Merhaba sevgili boğalar. Bugün size iki bin yirmi beş yılına tarot burç yorumu yapacağız. Sizi iki bin yirmi beş yılında neler bekliyor onlara bakacağız. Şimdi başlayalım. İlk e, klasik tarotumdan size kart çıkarıyorum. Bakalım. Sevgili boğa burçlarını iki bin yirmi beş yılında neler bekliyor? Bakalım birinci kartımız. O İmparatoriçe, bu sizin kartınız çıktı. E, Venüsyen bir kart. Yani siz Venüs'ün çocuklarısınız. O yüzden e, keyfinize, yine de kendi konforunuza düşkün olduğunuz bir zamanı gösteriyor. E, daha da kendi keyfiniz için, e, dinlenmeniz için, daha da güzel zaman geçirmek için elinizden gelen her şeyi yapacaksınız ve buna göre de sizin karşınızda e, böyle bir durumlar e, söz konusu olacağını gösteriyor. Yani sizin daha da bol bol dinlenmenize, bol bol hayatınızı keyifli geçirmenize, bol bol hayatınızdan zevk almanıza neden olacak şeyler söz konusu olacağını gösteriyor. Bebek haberi almak istiyorsanız, bebek sahibi alma, olmak istiyorsanız bu süreçte böyle bir haberleri de alabileceğinizi gösteriyor. Diğer taraftan da bolluk bereketinizin de inanılmaz artacağını gösteriyor. Yani daha da siz böyle kolay bir şekilde para kazanmaya da özen göstereceksiniz. Kendi canınızı sıkmadan, kendinizi çok fazla yormadan, yıpratmadan, daha da böyle sakin, huzurlu, mutlu şekilde böyle kendi paranızı kazanabileceğiniz bir zamanı da gösteriyor. Ya da sizin karşınıza böyle bir fırsatlar da çıkabilir. Bu süreçte kendi güzelliğinize, kendi estetik konularına, güzellik konularına inanılmaz özen göstereceğiniz bir zamanı gösteriyor. Daha da giyinmek, kuşanmak, kendinizi göstermek, kendinizi ön plana atmak gibi konularda ön planda olacağını gösteriyor. Bu süreçte kendinizi çok güzel bir şekilde böyle ifade etmeye ve göstermeye özen göstereceğiniz bir zaman. Diğer taraftan da yeme içme konuları da sizin için çok önemli olacak. Sadece keyif aldığınız ve mut-, sizi mutlu eden yemekleri yemeye özen göstereceksiniz. Ve, e, tabii ki de bu süreçte ilişkiler konuları da sizin için çok önemli olacağını gösteriyor. Ne kadar ilişkilerinizde başarılı, mutlu olursanız o kadar da hayatınız güzel, böyle dengeli şekilde ilerleyeceğini gösteriyor. Şimdi ikinci kartımızı çıkartalım. Sevgili boğa burçlarını iki bin yirmi beş yılında neler bekliyor? Bakalım.
Oo, kader çarkı kartımız çıktı bu sefer de. Yani çok şanslı olacağınız bir süreci gösteriyor. Şans sizin yanınızda iki bin yirmi beş yılı boyunca olacağını gösteriyor. Bu şansınıza odaklandığınızda ve bu şansınızı çalıştırmaya başladığınızda hayatınıza her şeyi çekebilirsiniz. İnanılmaz şekilde hayatınızda kolay ilerlemek için çok güzel fırsatlar, çok güzel durumlar oluşacağını gösteriyor. Ve siz bu durumu kendiniz oluşturabileceksiniz. Ve kendi hayatınıza mesela neyi çekmek istediniz bu süreçte onu söylediniz iki bin yirmi beşte. Bu sizin hayatınıza şak diye gelecek. Çok hızlı gelecek. Ee, güzel bir şey düşünürseniz çok güzel şekilde güzel şeyler gelecek. Çok negatif bir şey mi düşündünüz? O da çok hızlı gelecek hayatınıza. Çünkü kader çarkı sizin e, bu <laughs> iki bin yirmi beş yılında çok büyük önem e, vereceğinizi gösteriyor buna. O yüzden bu süreçte ne düşündünüz, ne hissettiniz, evrene ne gönderdiniz, buna çok önem vermeniz gerekiyor ve bu konularda da dikkat etmeniz gerektiğini de gösteriyor diğer taraftan. Şimdi sevgili boğalar, size buradaki tarot kartlarımdan da kart çıkarıyorum. Bakalım sevgili boğa burçlarını iki bin yirmi beş yılında neler bekliyor? Bakalım. Altı kupa. Bu da çok güzel bir kart. Yani hayatınızda gerçekten duygusal da bir süreç olacağını gösteriyor. Geçmişteki yani isteklerinizi bu sefer gerçekleşe, gerçekleştirebileceksiniz. Ama tabii ki de buna çaba sarf edeceksiniz. Her şeyi analiz edeceksiniz. Karşınızdan çıkan tüm konulara önem vereceksiniz ve böyle didik didik arayacaksınız. Hayatınıza giren insanları didik didik arayabilirsiniz. E, didik didik analiz edebilirsiniz. E, böyle daha da araştırmacı bir e, süreç olacağını gösteriyor. Yani sizin e, böyle kontrolünüzden geçmeyen, sizin testinizden geçmeyen insanları kendi hayatınıza almayacaksınız. Sadece testten geçenleri kendi hayatınıza alacaksınız ve kalbinizi de açacaksınız. E, diğerlerini de hayatınıza almayacaksınız. Onu gösteriyor. Ve bu süreçte de inanılmaz çalışkan olacağınızı da gösteriyor. Yani kendinizi maddi bir güvenceye almak için duygusal olarak gerçekten duygusal duygusal olarak gerçekten kendinizi iyi hissetmeniz için elinizden gelen her şeyi yapacaksınız ve bunun için ne gerekiyorsa onu yapacaksınız ve bunu yaparken de hiçbir şekilde yorulmayacağınızı da gösteriyor. Şimdi ikinci kartımızı çıkartalım. Bakalım sevgili boğa burçlarını iki bin yirmi beş yılında neler bekliyor? Bakalım.
Bu Prenses e, Kılıç. Böyle kartımız çıktı. Burada da siz bazı bazen bazı insanlarla da savaşabileceğinizi gösteriyor. Yani savaş açmak, isyan etmek, e, gerçekten yani karşı çıkmak gibi şeyler de söz konusu olabilir ama gücünüz yetmeyeceği şeylere böyle bir atılım yapabilirsiniz. Ya da bu süreçte sizin karşınıza böyle insanlar çıkabilir. Daha da böyle cesur, cesaretli, bilgili, akıllı ya da hava elementindeki burçlar olabilir. Terazi, ikizler, kova burcu gibi insanlar olabilir. Ve size böyle bir iletişimle alakalı konularda size yardımcı olacak ya da sizi bu konularda etkileyecek ya da size eğitim verecek böyle bir insanlar çıkabileceğini de gösteriyor. Ya da bu insanlar gerçekten size bir şeyler öğretebilecek bu süreçte. Bunu gösteriyor. Şimdi sevgili boğalar, size buradaki tarot kartlarımdan da kart çıkarıyorum. Bakalım sevgili boğa burçlarını iki bin yirmi beş yılında neler bekliyor? Bakalım. on kupa kartımız çıktı. Bu da çok güzel bir kart. Duygusal bir doyum yaşayacağınız bir süreci gösteriyor. Ailenizle beraber bir araya gelebilirsiniz. Ailenizden güzel destekler alabilirsiniz. Ailenize kendi duygularınızla paylaşabilirsiniz. Ve inanılmaz duygusal olarak da destek, sevgi, merhamet duygusu da kendinize alabileceğiniz bir zamanı gösteriyor. Yani ailenizin yanında kendinizi güvende, mutlu, huzurlu hissedeceğiniz bir zamanı gösteriyor. Şimdi bakalım ikinci kartımızı çıkartalım. Ya da ailede daha yeni bir üye gelebilir. E, ve bu da sizi inanılmaz mutlu edecek. Onu gösteriyor. Ailede daha bir büyüme ve gelişme söz konusu olabilir. E, bu da sizin mutluluğunuzu daha mutluluğunuza mutluluk, mutluluk katacağını gösteriyor. Şimdi ikinci kartımız, bakalım sevgili boğa burçlarını iki bin yirmi beş yılında neler bekliyor? Bakalım. beş kupa kartımız çıktı. Burada sürekli geçmişe bakmak, geçmişi düşünmek, geçmişle alakalı konularda hayal kırıklığı, üzüntü, korku, nefret, kin, öfke, dargınlık, küskünlük gibi şeyler de söz konusu olabilir. Sürekli geçmişe dönüp bakıyorsunuz. Geçmişte kalmışsınız ya da geçmişle sürekli yaşıyor olabilirsiniz. Etrafınıza hiç bakma şansı olmayabilir. Sadece kötü şeylere odaklanırsınız, sadece olmayan şeylere odaklanırsınız, sadece yapamadığınız şeylere odaklanabilirsiniz. Ve başka yeni bir şeylere odaklanmaktan da içi, içinizde böyle vazgeçebilirsiniz. Bu süreçte biraz daha etrafınıza bakmanız gerekecek. Etrafınızda daha da nasıl güzellikler var, bunlara önem vermeniz gerekecek. O zaman hayatınız daha da renkle, renklenmeye başlayacak ve hayatınızda daha da güzel fırsatları görmeye başlayacağınızı gösteriyor. Şimdi, şimdi ruh hayvanları tarot kartlarından da bir tane kart çıkartacağım size. Hangi ruh hayvanı size kendi tavsiyesini verecek? Hangi ruh hayvanı gibi bu ım, seneyi yaşamanız gerekecek? Bakalım. Boğa burçlarına ruh, hangi ruh hayvanından mesaj verilecek? Bakalım. Ee, bu su kaplumbağası ruhu yavaş ve istikrarlı giden yarışı kazanır. Böyle kartımız çıktı. İlk kartımız İmparatoriçe gibi gerçekten çok yavaş, sakin, huzurlu, mutlu, hiçbir şeye acele etmeden çok sabırlı ilerlediğinizde istediğinize ulaşacağınızı gösteriyor. İstikrarlı ve yavaş giden yarışı kazanır. Kaplumbağa gibi hareket etmeniz gereken bir zaman. Böyle yorum oldu size sevgili boğalar. Güzel, mutlu bir sene diliyorum. Güzel geçsin ve hoşça kalın.